Baba artistlik yapıyor bak.
Ya.
Artistlik yapma artistlik. Aşağı indiğin zaman alırız ifadeni. <laughs> Yok ya.
Ersin abi bu arkadaş hakkında ne diyorsun?
Vallahi adam bu işi çözmüş, canavar canavar.
Kim yetiştirdi acaba Ersin abi?
Vallahi kimin öğrencisi acaba bilmiyorum ki. Kimin öğrencisi?
Valla ben de tanımıyorum yani.
Kimin öğrencisi abi?
Abi senin kanat da 10 numara ormanlı ha. Şahlanıyor vallahi.
Hakikaten ha.
O tam ormanlı kanadı abi.
Ormanda iyi, iyi de bir kanat. 1-2 ama iyi.
Ya ben kesiyorum onu. Baya güzel bir kanat.
Obsession 2 evet. Yani çok memnunum. Aldığım günden beri
Evet yani.
çok memnunum.
Tam ormanlı kanadı yani.
Kardeş herkese 10, sana 12'ye bırakırız bu işi. <laughs>
Evet. Ersin abi menajerim. Bu kanadı kaç zamandır satmak istiyorduk zaten.
Ersin abi. Ya Ersin abi yapma bizim gibi gariban adama. Biz yamanıyoruz, kullansın.
Neyse canım. Tamam kardeş 18 olsun, ayıp ediyor. <laughs>
Adam rüzgarı bile bedava getirsin diye kendisi üfleyerek götürüyor kanadı ya.
Hiç.
Evet.
<laughs> Bir saattir burada kanadı övüyoruz yoksa boşuna. <laughs> Burada 50 bin tane kanat var.
Bak bak bak.
Ufuk abi birazdan kanadını isteyeceğiz. Allah böyle gene kanat yok.
Abi Vedat kurban olsun sana Murat.
Yüksel abi anladı olayı. Dedi tamam Murat dedi kanadı isteyecek. Birazdan bir tur isteyecek kanat.
Yok ya.
Sen bir şey getirmedin değil mi?
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Benim takım duruyor abi.
Abi kurbanın olsun kanat sana Murat.
Ben biliyorsun başka kanatla uçmuyorum.
Murat kurbanın olsun sana, helaldir kanat.
Ben başka kanatla uçmuyorum biliyorsun. Kendi kanadımla
Aynı şeyi ben de yapıyorum. Şu kanadı var ya 50 defa söyledi.
Ufuk abi bana da diyor devamlı al bunu al, Allah razı olsun al bırak uç diyor.
Yok abi.
Devamlı söylüyor. Al kanat senin diyor hatta al diyor yani ben uçamıyorum.
Yok yani. Bir de ne var biliyor musun? Alıştığın kanat kadar güzel bir şey yok abi. Kendini daha güvende hissediyorsun.
Tabii ben kendi kanadımla SIB'mi falan hepsini kendi kanadımla hep tek uçuyorum.
İlla buraya inecek ya.